La ilahe illallah. Muhammed doğdu gece. La ilahe illallah.
Selamlar, ben İsmail Baki, Türkiye'den geliyorum. Bugün burada medya kuruluşlarıyla bir hizmetin içindeyiz ki İslam'ın yeni bilinçlenmiş, yeni bilinci olan Mehdeviyet İslam'ının yeryüzüne o bilincin yayılmasında büyük bir hizmetin içinde medya kuruluşları. Dün Gadir Hum'da Resulullah velayeti ikrar ettiğinde duyanlar duymayanlara duyursun diyordu. Çünkü medya yoktu o gün. Ama bugün o duyanlar duymayanlara duyursun sözünü medya ile biz ahir zamanda yapıyoruz. Peki daha evvelinde İmam Hüseyin'in yok mu bana yardım eden sözünü işitmeyen bu ümmet bugün ne oldu da kalpten gelen bir hidayet davetiyle milyonlar buraya geliyor? Bu içeriden gelen bir davet. Hidayetin davetidir ki bu İmam Mehdi sahibi zamanın zuhurunun alametlerinden bir alamet. Öyle ki bu davet ile, bu bilinç ile buraya gelenler aslında İmam Mehdi sahibi zamanın zuhurunu bekleyen, vuslat içinde olan sevdalılardır. İmam Hüseyin'in aşıkları gelip burada gözyaşı döküyor ama aynı zamanda İmam Mehdi sahibi zamanın zuhurunun da alametlerinin nişanelerini koyuyor. Çünkü İmam Mehdi geldiği zaman yeryüzünde adaletli bir devlet kuracak ve para geçerli olmayacak o devlette. İnsanlar bugün emperyalist düşüncelerin çatısında nasıl olur para olmadan insanlar böyle yiyip içip yaşasınlar? Aşk olunca, hidayet olunca, bilinç olunca bugün görüyorsunuz ki Kerbela'da 30 milyon insan hiçbir ücret karşılamadan, hiçbir ücret ödemeden yiyor, içiyor ve yatıyor. Demek ki emeklerini ortaya aşk ile koyanlar, Allah rızası için ortaya koyanlar İmam Mehdi'nin devletinde de bu bilinç ile rıza şehrini, rıza devletini kuracaklar. Yani adaletin devletinde parayı değil, rıza nurunu ortaya koyacaklar ve herkes emeklerini ortaya koyarak rıza devletinin adalet ile hüküm sürmesini sağlayacaklar. İşte bu bilincin pilot çalışması bugün burada. Burada uygulanıyor pilot çalışması. Küçük çalışmadır bu bütün dünya için. Ama bugün 30 milyon Mehdevi İslam'ını kendi bilincinde var etmiş olan bu ümmetin insanları, özellikle de görüyorum çok genç gelmiş. Maşallah yaşlılardan daha fazla genç var. Bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Gençlerin bu yola sahip çıkması çok gerçekten muhteşem bir sevinç ve duygu maneviyatı bizim için. Aynı zamanda kadınların çok iştirak ettiğini görüyorum. Hazreti Zeynep'lerin çoğalması çok önemli. Eşimin de sözüdür bu. Diyor ki bir kadının Mehdeviyet İslam'ına hizmet edebilmesi kendi Celal Abbaslarını var edebilmesine bağlıdır. Yani ne demek? Bir anne evladını yetiştirip bu bilinç ile, bu iman ile yetiştirirse, İmam Mehdi'ye yar ederse, asker ederse inşallah zuhurun da alametleri tamamlanmış olacak. Yani o yüzden de bugün bu bilinci dünyaya yaymak isteyen bu medya kuruluşu işte bu Mehdeviyet İslam'ını yayılmasında büyük bir görev üstlenmiş. Hepsine teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Teşekkürler.
La ilahe illallah. Muhammed doğdu gece. La ilahe illallah.